Evet. Şimdi F9 mu? <laughs> F9 ne ya? F9 diye bir grup var mı?
F9 ne yapıyor acaba? Nasıldır acaba şu an?
<laughs> Sen nereden çıktın ya?
Videoda.
Chunka'yı C koyuyorum. Chu'yu tanımıyorum. Dahyun'u A'ya koyuyorum. <laughs> Hatta S. Yok, A olabilir bence. Unoi. Seni tanımıyorum. Sadece adını falan duymuştum. Bazı üyeleri tanıyorsun da bazı üyeleri tanımıyorsun deme.
Ben hiçbir şey duymadım ki, ben yorum okuyorum.
Ben sana söylemiyorum. <laughs> Videoya söylüyorum.
Niye deme diyorsun o zaman? Birisine bir tane bir kişi mi izleyecek sadece videoları?
<laughs> Çok izleneceğini düşünmüyorum.
Tamam da bir de izlenmez yani.
Ama ona göre sonuçta o kişi <laughs> sadece, değil mi? Yani.
Niye ya? Tamam, iyi.
Grupça izlemezsin herhalde.
Tamam.
Seni tanımıyorum. Bu grubun hiçbir üyesini tanımıyorum. <clears throat> Seni de tanımıyorum. Bu grubun da hiçbir üyesini tanımıyorum. Seni de tanımıyorum. Seni de tanımıyorum. Seni de tanımıyorum. Seni de tanımıyorum. Masaya A'ya koyuyorum. Hewon'u da tanımıyorum. <laughs> Hiçbir İzvan mı ne? Nasıl okunduğunu bilmedim. İzvan üyelerini tanımıyorum çünkü fanı falan değilim sonuçta. Seni de tanımıyorum. Seni adını duymuştum. Ama bilmiyorum. Irene. B koyuyorum.
S'e koyuyorum.
Blood. Now we got.
<clears throat> Jennie kime? Tabii ki de S'e koyuyorum.
Personally, I would not want to see
Nah, it's done. It's ruined. You just go over. We just have to accept it. You just go over. We just have to.
Sonra Jessica'nın adını duymuştum.
Me and Sebastian's
Jihyo'nu bilmiyorum.
started from the bottom, by Drake.
Jihyo B'ye koyalım.
That's a good one. I like, yeah, that's actually a good one. I've never heard that song. If it's from La La Land, then I'm gonna watch the movie so you can't
Seni tanımıyorum.
What's yours? Start from the bottom by Drake. Okay, come on.
Kim Jisoo'yu? Lan.
Yeah, it's like, you know, like y'all both met when you were at the bottom.
Tabii ki de S tier'e koyuyoruz Kim Jisoo'yu.
Because it's like, just like movie wise, you know, it's like you meet when you're broke and like you love each other and then you like build together. From the bottom, now you're here with all your friends and family.
Seni tanımıyorum.
Can we get clarification? Is this song you Oh, well, okay, that's not how I interpret it.
Seni de tanımıyorum.
That's how I just at your wedding.
Seni de tanımıyorum. Sadece ismini duydum.